Yemin dizisi yeni bölümde Feride'yi daha kötü günler bekliyor. Emir ne kadar Feride'ye kötülük etse de Hikmet Bey Feride'nin yanında olacak. Fakat Hikmet Bey Feride'den şüphelense de yine gerçekleri bir süreliğine öğrenemeyecek. Fakat Emir Feride'nin desteğiyle yeni hayatına başlangıç yapacak. Ve Emir bebeğine babalık yapmaya başlayacak. Hatta Emir bebeğine babalık yapmadığı günler için de pişmanlık yaşayacak. Fakat Reşit Emir'e ve Feride'ye asla rahat bırakmayacak. Çünkü Reşit'in amacı Feride'ye sahip olmaktır. Bu yolda Reşit Feride'ye kötülük edecek. Hatta Feride'nin yengesi de Reşit'e yardım edecek. Feride'ye tuzak kuracaklar fakat Hikmet Bey Feride'yi kızı gibi gördüğü için Hikmet Bey Feride'yi her şeyden koruyacak. Kemal ise Narin'e sonuna kadar destek olacak. Fakat Narin kimseye yük olmamak istediği için yollarını ayırmak isteyecek. Peki sizce Emir ve Feride mutlu olabilecek mi? Narin'in gözleri açılacak mı? Siz de görüş ve önerilerinizi bizlerle yorumlarda paylaşsanız sevinirim. Şimdilik hoşça kalın. Yeni bir videoda görüşmek dileğiyle.